كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Devam ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. En güvenilmesi gereken makamlarda hainler olacak. Rüşvetin ardı arkası kesilmeyecek. Şu rüşvet var ya, aman ya Rabbi. Rüşvet alan zaten haindir. Bu herkes için geçerli. Doktoru, polisi, askeri hiç fark etmez. Hocası, hacısı hiç fark etmez. Öğretmenmiş. Şu anda rüşvet normal bir şey gibi konuşuluyor. Hediye. Lan ne hediyesi ya? Zarfın içinde hediye mi verilir? Ha? Ehliyet ruhsat diyor. Ehliyet ruhsatı veriyor. Polis bak, ulan diyor, bunun diyor evrakları eksik diyor. Allah Allah. İçine bak, aha tamam diyor şimdi. Ya öyle bir dünya yok. Rüşvet alanlar, verenler artacak. Rüşvetin ardı arkası kesilmeyecek. Şu anda herkes işini rüşvetle hallediyor. Çoğu kurumlarda bu var. Çoğu kurumlarda. Allah kurtarsın. Amin. Amin. Bak genelleme yapmıyorum. elli defa söylüyorum. Herkes demiyorum ama yapan var. Var arkadaşım. Ya şunu da bizim işi de gör be kardeşim diyor ya. Ya nasıl göreyim diyor. Ha şimdi gördüm diyor. Anladın mı? Ha diyor gördüm. Bu işler böyle. Adam diyor ben kağıdı görünce diyor. Benim için önemli olan diyor Atatürk diyor kardeşim. Adam bunu söylüyor. Bir tanesi ne diyor biliyor musun? O Benjamin'e bayılıyorum diyor ya. Benjamin kim abi? Beşiktaş'ın direktörü değil ha. John Benjamin Toshack vardı biliyor musunuz? <laughs> O değil. Benjamin Button mıydı o? Franklin miydi? Her neyse. Bütün Benjamin'leri saydık ha. Benjamin Franklin. Sen nereden biliyorsun lan? Dövücü müsün? Benjamin Franklin. Adam diyor ki bayılıyorum Benjamin Franklin'e. Ölürüm ona diyor ya. Niye? Adam kardeşim dolar var dolar. Böyle dolar nasıl? Dolar yükseldikçe adamın böyle var ya kalp atışları yükseliyor. Seviniyor. Çocuğu olsa o kadar sevinmez ha. Adamın çocuğu olsa o kadar sevinmez. Dolar yükseldikçe hele dolarla maaş alanlar. Aman ya Rabbi. Dolarla maaş alanlar dolar yükseldikçe var ya. Ama o patronlara da yazık yani. Ya yazık düşünün dolar yükseliyor patron gece kalp krizinden ölüyor. <laughs> Olur. Yalan mı? on bin dolar maaş alan adam var. Adamın geçen sene maaşı mesela otuz bin lira diyelim. Bu sene seksen bin lira. Bir senede elli bin lira zam mı olur lan? Bugün adam beş yüz lira zam alacağım diye kendini parçalıyor. Evet. Adam patrondan yüz lira iki yüz lira zam alacağım diye arkadaşım kendini heder ediyor ya. Hele zam zamanı geldiği zaman nasıl? Normalde mesela bir eşya taşıdığı zaman böyle taşıyor. Zam zamanı elleri üstünde gidiyor, ayaklarında taşıyor. Amuda kalkarak, anladın mı? Adamın işi o. Niye? Yalakalık. Yalakalık Allah'a yap Allah'a. Evet. Ne dedik? En güvenilmesi gereken makamlarda hainler olacak. Rüşvet alan veren haindir.
Emaneti ganimet olarak görendir. O iş sana emanet. Sen rüşvet alırsan ganimet olarak görüyorsun ve o hainliğe giriyor. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Kadınların yönetimi güçlenecek. Kadınların yönetimi güçlenecek. Al sana bizim memleket. Bu memlekette bayan, kadın, başbakan, başbakan yap. Tansu Çiller yani, isim verelim. Yapacak bir şey yok. Tansu Çiller. Şu anda bakıyorsun mecliste kadınlar dolmuş. Anladın mı? Kıyamet alameti. Yönetim, belediye başkanı kadın, muhtar kadın, işte vali kadın, kaymakam kadın. Arkadaşım bu nedir ya? Her tarafı kadınlar ele alacak. Kadınlar yönetimi ele alacak. Evlerde olduğu gibi. Evlerde de, dışarıda da, yönetimlerde de kadınlar yönetimi ele alacak. Bak hadisin devamına bak. Yöneticileriniz sizin en iyileriniz, zenginleriniz en cömertleriniz, işleriniz meşvereyle görüldüğü zaman yerin üstü size en hayırlıdır, yaşayın gitsin. Ama tam tersi olursa, yöneticileriniz sizin en kötüleriniz, zenginleriniz sizin en cimrileriniz, işlerinizi meşvere ne demek? Danışma. Birbirlerine danışılarak yapılan işe meşvere denir. Danışma. Meşvereyle yaparsan hayır vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her işinde sahabelerle meşvere yapardı. Danışırdı. Ya Ebu Bekir böyle yapalım mı? Ya Ömer böyle yapalım mı? Danışırdı. Şu anda herkes kafasına göre takılıyor. Ben bunu böyle diyorsam doğrudur kardeşim diyor. He, ne diyor hadiste? Meşvereyle görülmediği zaman yerin altı size yerin üstünden daha hayırlıdır. Evet. Yöneticiler en iyileriniz olduğu zaman, yönetim çok iyi olduğu zaman, İslam'la tam anlamıyla yaşadığın zaman, adalet olduğu zaman, sistem on numara, İslam üzere, hırsızın eli kesiliyor, zinaden sopalanıyor, iftiradan sopalanıyor. O zaman elhamdülillah adam öldüren ne oluyor? İslam mahkemeleri tarafından kısasa kısas ile öldürüldüğü zaman işte o zaman yönetim en iyidir. Ondan sonra zenginleriniz en cömertleriniz olduğu zaman, zenginler en cömert olduğu zaman, şu zamanda maalesef yok. Şu zamanda şu Türkiye'nin zenginleri zekatlarını hakkıyla verseler ne olur biliyor musun? Türkiye şu anda dümdüz olur. Evet. Şu anda Türkiye'nin en zenginleri hakkıyla zekatını vermiyor. Arkadaş zekatı böleceksin. Adama mesela on milyar zekat düşüyor. on milyarı bir adama veriyor. Ya arkadaşım onu böleceksin. Böyle bir şey yok. Hani bunu bile bilmiyorlar. Hani zekatı bölebileceğini dahi bilmiyor adam. Zekatı böl. on milyar sana işte on milyar her neyse zekat düşüyorsa onu böleceksin. Bilmiyor. Ondan sonra işleriniz meşvereyle görüldüğü zaman yaşayın gitsin.
Yöneticiler, hadisin devamında yöneticiler de kadınlar olursa işte o zaman toprağın altı sizin için daha hayırlıdır. Ya yöneticiler kadınlar olursa toprağın altına girin arkadaş. Yani kendinizi öldürmeyin de. Yani anlayın yani daha hayırlı. Ondan sonra bu işlerin tam tersi olursa, yani normal olsa bereket olur diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama olmazsa bereket kalkar, huzur kalkar, maneviyat kalkar. Yönetim erkeklerde olması lazım. Allah Celle Celaluhu kadınları zayıf yaratmıştır, narin yaratmıştır. Burada bazı hemen feministler, bazı satanistler, komünistler hepsi zaten balıklama atlıyor. Hepsi lezbiyenler, gayler, travestiler toplanıyor. Çekiyoruz. Böyle kadınlarla alakalı bir mesele o zaman hepsi birden toplanıyor. Arkadaş Allah Celle Celaluhu kadını narin yaratmıştır. Bak söylüyoruz narin, kibar. Allah Celle Celaluhu kadınları ne diyor? Erkekler himayesi altında alsın. Himaye altında. Ama ona Müslüman gibi davranacak. Yani bunu alıp evirip çevirip siz kadınları ikinci planda tutuyorsunuz. Ya kadınlar ikinci planda tutsa Hazreti Hatice validemiz, Hazreti Hatice validemiz Hatice'dir Kübra olmazdı. Hazreti Ayşe'ye en çok hadis rivayet eden sahabilerden ya. Hazreti Ayşe validemiz ya. Hani kadınlar İslam'da ikinci plandaydı? Rabiatül Adeviye kadın evliya. Hazreti Asiye, Hazreti Meryem, daha nice kadın evliya var. Allah dostları var. Hazreti Hacer var. Hani kadınlar ikinci plandaydı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilk iman eden Hazreti Hatice ya. Hani ikinci plandaydı? He? İslam'ın ilk şehidi Hazreti Sümeyye. Hani kadınlar ikinci plandaydı? İslam kadına değer veriyor. Kadına değer vermeyen bu feministler, komünistler, Marksistler, Leninistler, lezbiyenler, ibneler, toplar, gayler, hiç çekinmeden söylüyorum arkadaşım. Ne ne gülüyorsun arkadaş ya? Adamlar demiyor mu biz Lut kavminin çocuklarıyız? Adam diyor ben Lut kavminin çocuğuyum diyor. Sen ne çocuğu olduğunu ben biliyorum da söylemiyorum işte. Allah Allah. Adam ben topum diyor. Adam geçen sene ne yazar biliyor musun Ramazan ayında? Ya söylemeye utanıyorum, haya ediyorum ama adamlar bunu yazdı. Mübarek ayda ne var? Recep, Şaban, Ramazan değil mi? Recep'le Şaban'ın diyor bilmem ne yapmasına Ramazan karışmasın diyor. Anladın mı? Yani bu iş böyle. Bunlar bu kadar dinsiz, imansız, kitapsız. Allah bu pislikleri bu memleketten kurtarsın. Amin. Evet.